Şeyh goft halife men کرده است az sema kerden. Derviş ra uqde i şod der enderun ve rencur uftad. Şeyh goft, şeyh dedi. Halife, halife men kerde est. Men kerden bugün Türkçe'de kullanılır. Men etmek, engellemek. Ez sema kerden. Şeyh dedi ki, halife sema etmekten men etmiştir. Yani sema etmeyi yasaklamıştır. Derviş ra uqde-i şod der enderun. Ukde, ukde bu da olduğu gibi Türkçe'de bugün kullanılır. Farsça eş anlamlı gereh, gam veya gusse diyebiliriz. Türkçe ukde, düğüm veya kompleks diyebiliriz. Günümüz Farsçasında kompleksli insana, kompleks sahibi olan insana adem ukdeyi derler. Ve mecazen kin anlamı da vardır. Burada düğüm ve yine ukde anlamındadır. Enderun, derun, iç. Yani burada mecazen kalp ve yürek anlamındadır. Halifenin semayı men etmesi dervişin içinde bir ukde oldu. Ve rencur uftad. Rencur hasta, bimar, azurde veya gamgin kelimelerini eş anlamlı diyebiliriz. Burada hasta anlamı söz konusudur. Tabib hazık ra averdend. Nabz u gereft. Hazık kelimesi becerikli veya mahir demektir. Eş anlamlı olarak mahir, ba tecrübe veya zirek diyebiliriz. Becerikli veya usta tabip getirdiler. Usta tabibi çağırdılar. Nabz u gereft. Onun nabzını tuttu. İn elletha ve esbab ki khande bud nedid. Ellet, illet, hastalık. Esbab, sebep kelimesinin çoğuludur. Sebep kelimesi de olduğu gibi Türkçe'de kullanılır. Bazı eski metinlerde sebep kelimesinin ip anlamı da vardır.
Ama burada bu sebepler ve hastalıkları ki okumuştu, yani tahsil sürecinde okumuş olduğu hastalıklar ve hastalıkların sebeplerini ne dedi? Görmedi. Bir de illetha ve esbab kelimesi gelmişken esbab ve alamat diye bir tıp kitabı vardır. Ve genellikle eski şiirlerde hastalıklar söz konusu olunca o kitaba da gönderme yapılır. Derviş vefat yaft. Derviş vefat etti. Tabib beşkaft gure ura. Tabip onun mezarını deşti. Şekaften kelimesi yarmak, sökmek, kazmak, deşmek gibi anlamlarda kullanılır. Derviş onun mezarını söktü, tekrardan kazdı. Ve sine-i ura ve onun göğsünü yardı. Ve ukde birun averdi. Ve o ukdeyi dışarı çıkarttı. Hemçun akik bud. Hemçun misli gibi. Akik gibiydi. An ra be vakti hacet befruht. Onu hacet zamanında yani ihtiyaç zamanında befruht sattı. Befruhtun başındaki B zaittir ve anlama tesiri yoktur. Dest be dest raft be halife resid. Elden ele gitti, halifeye vardı. Yani bu ukde, akik gibi olan ukde elden ele dolaşıp satılıp halifeye kadar gitti. Halife anra negin enguşteri saxt. Enguşteri yüzük, negin taş. Halife onu yüzüğünün bir yüzük taşı yaptı veya yüzüğüne taş yaptı. Sahten yapmak. Sahten kelimesi çok anlamlı bir fiildir. Farklı metinlerde çok farklı anlamlara gelebilir. Mi daşt der enguşt. Mi daşt daşten fiilinden istimrari tutuyordu. Der enguşt parmağında. Ruzi der sema furu negerist. Bir gün semada, sema meclisinde Baktı. Furu negeristen alt tarafa bakmak. Furu kelimesinin zıt anlamlısı feradır. Yani bir gün sema meclisinde aşağıya doğru baktı. Came alude did der hun. Came elbise, giysi, alude bulaşmış, aluden fiilinden elbisesinin kana bulaştığını gördü. Yani ilk başta semayı yasak eden halife muhtemelen yıllar sonra veya bir süre sonra artık sema yapılmasına izin vermiş ve kendi de bulunmuş bu sema meclisinde ve parmağında bu yüzük varken bir bakmış elbisesi kana bulaşmış. Çon nezer kerd, çon vakti ki. Vakti ki negah kerd, nezer kerd, nazar ettiğinde, baktığında, negah kerden, nezer kerden, hiç ceraheti nedid. Hiçbir yara görmedi. Cerahet yara. Dest bord be enguşteri. Elini yüzüğe götürdü. Dest borden be bir şeye elini uzatmak. Bir de özellikle modern metinlerde belki karşımıza çıkabilecek dest board kelimesi vardır. Dest board zeden hırsızlık yapmak. Dest board hırsızlık, sergat, sirkat veya dozdi hırsızlık. Bu bir aralarında fark var. Buna dikkat etmek gerek. Dest borden be el uzatmak. Yani elini yüzüğe uzattı. Negin ra did godakhte. Negin yüzüğün taşıydı. Yüzüğün taşını erimiş şekilde gördü. Godahten fiili hem geçişlidir hem geçişsizdir. Yani hem bir şeyin erimesidir veya bir şeyi eritmektir. Her iki anlamda kullanılır. Muzari kökü godaz veya Osmanlıca telaffuzuyla güdazdır. Yüzüğün taşını erimiş şekilde gördü. Hasman ra ki furuhte budand baz talabid. Hasm kelimesi normalde düşman demektir. Fakat bir şeyin sahibi yani malik veya koca anlamı da vardır. Karı kocadaki koca, şoher.
eş anlamlı olarak söylenebilir. Burada tabi sahip anlamındadır. Hasman ra ke furuhte budend, satmış olan sahipleri, yani yüzüğün eski sahiplerini baz talebid, çağırdı. Ta be tabib resid. Ta ki tabibe vardı. Yani birer birer yüzüğü kim kimden aldı diye soruşturdu. Tabibe ulaştı. Tabib ahval baz goft. Tabip ahvali yani hikayeyi geri anlattı. Ve bu taşı nereden nasıl bulduğunu halifeye söyledi. Bu hikaye Şems-i Tebrizi'nin makalatının 80. sayfasında geçmektedir. Ve makalattaki çok ilginç hikayelerden biridir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.